Merhabalar canım arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız birazcık hastayım. Bunu size şu an yansıtmamaya çalışıyorum. Yani enerjim birazcık düşük olabilir ve sesim kötü olabilir. Bazı yerlerde çatallanıyor olabilir. Çünkü ara ara öksürük krizine giriyorum. İnşallah bunların hiçbiri olmadan çok güzel bir video çıkartırız ortaya diye ümit ediyorum. Ne videosu çekiyoruz bugün sizinle? Dyson Airwrap'in açılış videosunu çekeceğiz arkadaşlar. <laughs> Çok heyecanlıyım. Yani Kore'ye döneli aslında 2 haftayı geçti ama biz 2 haftadır çok hastaydık. Aşırı derecede hastaydık gerçekten. Bir gün böyle birazcık iyi hissettik ve hemen dışarı çıktık. Çıkıp bunu aldık ve geri geldik. Ama bu yani bir hafta önce falandı ve aldığımdan beri duruyor. Tam olarak şurada duruyor. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Ama asla açamıyorum. Açacak dermanım yok. Çünkü size video çekeceğime dair Instagram'dan söz verdim. Ve bunu yani sözümü yerine getirmek istediğim için de açıp kullanamıyorum. Ama video çekecek enerjim de yok. Oysa sesim de yoktu zaten. Sesim çok kısıldı benim. Ama bugün biraz daha iyi hissediyorum. Dün çok ağır bir serum yedik dedik ki artık bizim yani kendimize gelmemiz gerekiyor. Böyle olmayacak, çok uzun bir süreç bu yani. Bu hatta serum Deniz'in elinde ve ayaklarına bazı alerjik reaksiyonlara sebep oldu ama neyse ki çok şükür bunu da atlattık. Ama ben daha iyiyim. Yani ben biraz daha toparladım gibi hissediyorum. Enerjim en azından yerine geldi. Çok konuşmak istemiyorum çünkü konuşunca <laughs> çatallaşıyorum ve öksürüğe giriyorum. O yüzden olabildiğince az ve öz video çekeceğiz. İnşallah. Bilmiyoruz. Gelelim bebeğimize, Dyson'ımıza. <laughs> Hadi beraber açalım o zaman. Bir an önce çok heyecanlıyım ya. Açmak istiyorum hemen. Hop. <laughs> Sonunda aldım. Yıllardır, yıllardır ve yıllardır istediğim şeyi sonunda aldım arkadaşlar. Bu arada bu şöyle ilk açılışımız değil. Ben üstüne baskı yaptırdığım için orada bunu açtılar. Ve üstüne baskı yaptım. Burada hiçbir şey kullanılmadı. Sadece şu paketi şuradan açıldı yani. Ay bunları da inşallah kırmam. Yani şurasını açtılar yani. Ama ben daha hiç dokunmadım. Sizinle beraber dokunuyorum. Çok güzel. İnanılmaz kadife bir şey. Dur bunun içinden de hemen bir çıkartalım. Size şöyle göstereyim. Ben şuraya A ve Y harfleri yaptırdım. Aylin Yıldız olarak. <laughs> Kutumuzun içinde bir de seyahat boyu çantası olduğu için bir de bu kutu var. Bunun dışında herhangi başka bir şeyimiz yok. O zaman bu çöpe gidiyor. Sonunda Airwrap'imizle kavuştuk arkadaşlarım. Kutusunun dokusu falan gerçekten çok güzel ve rengi de inanılmaz bence. Yani rengine de bayıldım. İçi siyah böyle kadife bir şeyi var. Bu kare kod çıkıyor içinden. Bunlardan bir tanesi nasıl kullanılacağını anlatıyormuş. Diğeri de Ay, arada bir konuşurken nefesim kesiliyor. Kaydetmemiz içinmiş galiba. Garantiyle ilgili. O yüzden bunlar burada böyle kalsın. Çok heyecanlı. <laughs> Niye bu kadar heyecanlıyım asla bilmiyorum. İlk önce tabii ki de şöyle bir başlığımız çıkıyor. Bunu böyle koyalım. Şimdi iki tane düzleştirici için böyle tarak gibi olan yer iki tane başlığımız var. Bir tanesi bu. Şöyle görebiliyor musunuz? Biraz daha buraları böyle kalın bir başlığımız var. Diğeri de biraz daha tarak gibi. Yani daha bir ince. Bu galiba ince teller için olabilir. Bu da kalın teller için olabilir. Birinden biri bir şeydi ama çok emin değilim şu an, inanın. O detaylara sonra bakacağız. Şöyle bir kutumuz çıkıyor. Bu kutumuzda ne varmış hemen beraber bakıyoruz. Tabii ki de Dyson'ı Dyson yapan başlıklarımız var arkadaşlarım. Bir tanesi bu kısa ve kalın olan galiba. Aslında kısa derken ben uzun saç için olanı aldım. Bunları biliyorsunuz, bir kısa saç bir de uzun, uzun saç için olanı var. Benim saçlarım malum hiçbir zaman kısa düşünmediğim için de tabii ki de uzun olanı aldım. Diğer tarafından da daha ince olanı çıkıyor. Başka bir şey var mı? <laughs> Yok. <laughs> İki tane başlığımız çıkıyor. Bu biraz daha ince. Bu biraz daha kalın herhalde dalgalar yapmak için. Başarırız değil mi ya? Yani bunu başarırız <laughs> diye temenni ediyorum gerçekten. Bir tane de şöyle fön tarağı diyebileceğimiz, evet bildiğimiz fön tarakları var ya, onlardan çıkıyor. Şunları ben şöyle koyayım da ben bunu kesin kırar döker parçalar. Bu arada evim malum yani çok küçük bir ev olduğu için böyle rahat bir şekilde çekim yapamadım. O koltukta da denedim aslında, bir başladım ama nereye koyacaktım, nasıl gösterecektim çok şey yapamadığım için bu tarafa geldim. Ve arkası birazcık mutfak ama artık yapacak bir şey yok. <laughs> Ve geldik asıl aletimize mi demem lazım? Renginin mükemmelliğine bakar mısınız? Yani gerçekten rengi inanılmaz güzel arkadaşlarım. İnanılmaz güzel. Şu çöplerimi de şöyle aşağı. <laughs> Bayağı uzunmuş. Good. Beğendim. Kaç olmuş? <laughs> Bu başlığımız aslında şöyle pıt deyip takılıyor mu? Takıldı mı? Takıldı.
Buna basınca çıkıyor. Ha, ben öğrenmeye çalışıyorum. <laughs> Tamam. Direkt takıldı. Çıkarmak için şurada bir kilidi var ya, mesela bunu aşağı doğru çekince bunu böyle pıt diye çıkartabiliyorsunuz. Takmak için de buna basıp indirince böyle bir tık sesi gelmiyor. Yani böyle kilitlendi gibi bir sesi gelmiyor ama düşecek bir şey de değil. Dyson'ın aslında bir tane şeyi çıkmıştı. Böyle saç kurutma makinesi için olanı var ya, bu başlıkları değil biraz daha şey olanı. Onun üstüne takabileceğiniz bu elektriklenmiş saçlarınızı alabileceğiniz, hani böyle direkt böyle ucu böyle yuvarlak olan başlığı vardı. Bütün elektriği alıyordu. Daha bir dümdüz saçınızı yapmak için. O çok fazla sevildiği için buna da, yani bu yeni versiyonlar olduğu için buna da şurada işte şey yapmışlar. Hani elektriği almak için şöyle iki taraf yapmışlar yani. Şöyle yapınca anladığım kadarıyla direkt bu elektriğini böyle alıyorsunuz. Yani alabiliyor muyuz? Bakacağız tabii ki de, bunları deneyeceğiz. İçinden çıkanlarımız tabii ki de bir tanesi kurutma. Kurutma ve işte o bir tık daha elektriğini almak için olan baş, ikisi beraber olan. İki tane maşa demeyeyim de buna. Yani hafif dalga için maşa, tam böyle bir maşa maşa saç olmuyor yani hiçbir zaman izlediklerimize göre. İki tane bir kalın bir biraz daha ince olan başlık çıkıyor. İki tane de tarak diyebileceğimiz iki tane böyle bir başlık çıkıyor. Bir tane de fön tarağı çıkıyor. Yani içinde aslında şu an totalde 5 tane başlığı var. 6 tane, hadi bir de kurutma eklersek. Aslında bu başlıklardan biliyorsunuzdur belki eski şeylerinden 4 tane oluyordu. Yani burada şu an 2 tane var ama önceden bu 4 tane oluyordu. Çünkü sağ taraf sol taraf biraz daha böyle farklı maşa yapıyorlardı yani açısından. Ama bunu kolaylaştırmışlar, böyle sadece şurayı böyle çeviriyorsunuz. Yani sağa sola böyle çeviriyorsunuz. Daha rahat oluyor. Kız dur, bir şey eksik yaptık. Bak aklıma geldi. Dakika bir, gol bir. Bu kadar da çabuk düşürmezsin be Aylin ya. Bu kadar da çabuk düşürmezsin. Beni izledi biliyor musunuz dedi. <laughs> Dedi ki sen bunu başarabilecek misin kırmadan etmeden dedi. Ben de dedim ki büyük ihtimalle başarırım. Çünkü neden başarmayayım dedim. Ama işte insanın kocası insanı tanıyor arkadaşlar. Gerçekten tanıyor yani. Neyse dur, burada bir şey eksik diyecektim. Hı, buldum. Bu galiba. Evet bu. Temizleme aparatı, bak sinirim bozuldu, elim ayağım titredi. Beceriksizliğime gene bir beceriksizlik kattım ya. Bu temizleme aparatı, bu hani buralarda falan çok fazla böyle tüy falan birikiyor ya. Sanırım bunu böyle temizlemek içinmiş. Güzel temizler gibi ha. İşe yararmış gibi hissettim.
Çıkardım. Gerçekten mükemmel bir insanım ya. Gerçekten. Allah'ım ya Rabbim ya. Seni nasıl çıkardım ben ya? Kırmadım inşallah bir yerine. Bir şey yapmadım. Biliyor musunuz ben geçen gün birkaç ay oldu. Çok sevdiğim bir çanta markasından bir çanta aldım. Online olarak aldım. Ve o çantayı aldığımda çantayı açarken kırdım. <laughs> Evet arkadaşlar, çantayı açarken önündeki böyle süsü var ya aparat, onu ben kırdım. Sonra 3 saat falan ağladım. Çünkü daha çantayı açıyordum yani o an. Neyse ki sonra Deniz dedi ki ben bunu yaparım dedi ve gerçekten yaptı. Beni sakinleştirdi. Tamam, bu buna takılıyor şu an ama ben yapamıyorum. Yani takamıyorum şu an. Heh, tamam oldu. Okey, tamam oldu. Selam Beceriksiz Aylin'in kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öyle ben böyle bir insanım. Siz bunları çok görmediniz daha ama iyice göreceksiniz yakında yani. Böyle bir şey açmaya <laughs> çalışırsak, devam edersek. Neyse, bu da böyle bir temizleme aparatı çıkıyor içinden. Sen çok önemliymişsin gibi. Senin yüzünden az kalsın Dyson'la oluyordum. Lanet olası şey seni. Bu nasıl oluyor ya?
2 hours later.
Neyse takamadım ya. Neyse boş ver. Seyahat çantası diye geçiyor. Her serinin içinde bu çanta yok. Bu limited edition diye geçiyormuş anladığım kadarıyla. Ve bunun içinde bu var yani. Bu renginde, başka renginde yok. Tabii istediğim renk bu olduğu için. Çünkü çok güzel değil mi rengi? Çok şıktır ya yani. Sadece şurası böyle biraz daha böyle kadifemsi bir yapısı var. Mesela o yüzden Deniz'in birazcık şey oldu böyle. Bu çabuk çizilebilir, çabuk gidebilir. Hani senin tırnakların da uzun. Birazcık da hor kullanıyorsun <laughs> eşyalarını. Bu çabuk zarar görebilir. O konuda üzülmeyeceksen bunu al dedi bana. Yoksa diğerlerinin biraz daha böyle hani çelik gibi mi desem, biraz daha böyle hafif böyle metalimsi bir yapısı var ama bunun yapısı daha farklı. Mesela diğerinin yapısı böyle ya. Anlayabiliyor musunuz şu an? Farkını acaba? Neyse o bana bunu söyledi. Ben dedim ki ya ben bunu istiyorum dedim. Bu çantayı da ekstra olarak tabii ki de alabilirsiniz. Bu çanta 53.000 won gibi bir fiyatı vardı. Ekstra almak istedim. Yani başka renk alsaydım bu çantayı da ekstra olarak alacaktım. Bunun fiyatına gelecek olursak size onu da söyleyeyim. Ay, <laughs> biraz bağlı arkadaşlarım. 749.000 Kore wonu. 749.000 Kore wonu. Neyse açıyoruz. Çantamızı açıyoruz.
Yapısı çok güzel bunun da. Ay çok tatlı ya. Ha, burada şeyleri de var. Hani başlıkları şuraya koy, buraya koy, şöyle ufak şeyleri var, gördünüz mü? Hani bunları buraya koy falan diyor demek ki. Böyle içi biraz daha lacivert ama dışı siyah. İçiyle dışı arasında böyle bir renk farkı var. Şöyle görebiliyor musunuz? Ama güzel, böyle çok yumuşacık. Hani inanılmaz tatlı bir yapısı var yani. Bunu çok beğendim. Şimdi geldik en önemli kısmımıza. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu deneyeceğim. Darararara. Ben bunu nasıl deneyeceğim inanın bilmiyorum. Yani bunu yaparken saçının ıslak olması gerekiyor. Ama tabii ki de diplerinin kurumuş olması gerekiyor. Yani dipler kuru, işte sadece uçların falan biraz daha böyle boyunun falan hafif daha nemli, az çok ıslak ıslak, hani duştan ilk çıktığın an değil de daha sonrasında yapabileceğim bir şey olarak söylüyor. Ben şimdi birazcık saçımı ıslatıp geleceğim ve bunu bir deneyeceğiz. Ama ne kadar başarırım inanın bilmiyorum. Çünkü bence başaramam. Hatta şu an algılama yeteneğim de çok az olduğu <laughs> için çok hastayım gerçekten. O yüzden çok başarılı olmayacağımıza inanıyorum. Baştan bunu söylüyorum. Ama tabii ki de bunu deneyip iyice öğrenip sonra sizle bunu detay olarak paylaşacağım mutlaka. Ya bu sefer büyük ihtimalle Instagram'dan falan artık bir reel falan bir şey paylaşırım diye tahmin ediyorum. Neyse ben gideyim bir saçlarımı ıslatayım ve geri geleyim. Hemen geliyorum, bekleyin. Hop! Geldim canım arkadaşlarım. Hafif ıslattım kendimi, herhalde yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi ilk önce şunu bir takalım. Bakalım bir hani sesine ve şeyine, kurutma şeyine falan bakalım. Bir de şu şeyi denemek istiyorum. Hafif şuralarım elektriklense böyle dibime çok su vurmamaya çalıştım. Onu bir deneyelim bakalım. Bir şey yapmışım. Tamam. Şu mu? Hemen kendime bakmam lazım. Beceremedim. Ama işe yarıyor gibi ama ben çok beceremedim gibi. Bir de çok kurumamasını da istiyorum. İlk önce saçımızı bir toplayalım değil mi? Arkadaşlarım. Şuradan şöyle bir saçımı topladım, tamam mı? Şuradan şöyle şeyini değiştirebiliyorsunuz. Yönünü. Buradan burası açma kapama. Burası da sıcaklık ayarı anladığım kadarıyla. Burası da hızını. Yani hızını ve şeyini falan siz ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi ilk önce bir deneyelim.
Soğuğunu alıyormuşsunuz sonra 10 saniye sonra. 10 saniye sıcak, 10 saniye soğuk yaparsanız daha iyi oluyormuş. Sonrasında da böyle bir buklemiz oldu. <laughs> Bir de bunu bir deneyeyim bakayım. Deniyorum. Olmadı. Size bakamıyorum, tamam mı? Siz bakın, ben buradan bakıyorum. Burada bir şeyler yanlış. Aa, kulağım yandı. 10 saniye bunu soğuğa alıyorum. Sonra kapatıyorum ve buradan hop indiriyorum. Şimdi ikisi arasında bir fark var mı? Sanki biraz fark var gibi ikisi arasında. Bir şeyleri yanlış yaptım gibi. Tamam, peki bunları açınca nasıl gözüküyor? Hepsi gidiyor. <laughs> Bu işte bir yanlışlık var. <laughs> Ay bu saçla da beni ne kadar ciddi alırsınız şu an çok bilmiyorum ama ben hayatımda hiç düzleştirici ve maşa kullanabilen bir insan değilim. Ben düzleştirici kullanmayı bu Kore'ye geldikten sonra öğrendim. Hatta bana Deniz öğretti de diyebilirim <laughs> size. Maşa hiç benlik değil yani hiç yapamam, asla yapamam. Hayatım boyunca sadece kuaföre gidip fön çektirdim. Yani dümdüz saç çok severim. Ama kuaföre giderim, işin neylidir? Ben otururum, o yapar, 5 dakika sonra kalkarım, giderim nereye gideceksem. Hep böyle kafada olan bir insandım. Ama Kore'de bu iş beni çok zorlamaya <laughs> başladı. Çünkü Kore'de öyle fön çektirme gidebileceğim bir kuaför falan yani çok az ve insanlar böyle ne fön mü çektireceksin falan bir çok saçma sapan bir şey oluyor. Anlamıyorlar ne istediğinizi falan, birazcık tuhaf oluyor. Çünkü genelde kadın da olsa erkek de olsa hepsinin saçında, neredeyse hepsinin saçında magic var. Yani ilaçla yapıyorlar böyle bizdeki Brezilya fönü gibi adlandırabileceğimiz şeyde. Ya da işte böyle perma gibi hafif böyle dalgalı yapıyorlar. Zaten o böyle bir ay kadar falan saçınızda kalıyor. Onu sadece kuruturken kurutma tekniğiniz var. Ona göre kurutursanız hiçbir sorun olmuyor yani. Tabii ki bunu genelde her ay veya bir buçuk ayda bir yeniliyorlar. Çünkü dipten uzayan saçlar birlikte saçın şekli birazcık değişiyor. Ben Kore 2013'te geldiğimde magic yaptırmıştım. Ama sonrasında Türkiye'ye döndükten sonra beni çok zorlamıştı. İlk başta her şey harikaydı. Ama sonra dipten uzayan saçlarım şekli çok farklı çıkmaya başladı. Yani çok aşırı kabarık falan çıkmaya başlamıştı. Ben artık Türkiye'ye döndüğüm için, yenileyemeyeceğim için bayağı bir zorlamıştı o süreç bizi. Hatta o ara Sodam işte internetten almıştı, bana evde kendi bir yapmış falan, böyle şeyler bir denemiştik yani. Ondan sonra buraya geldikten sonra daha da hiç yaptırmadım. Gerçekten saçımın kendi şeklinin o kadar çok bozulmasını istemediğim için. O yüzden hep aklımda Dyson vardı. İnşallah doğru bir karar vermiştim. Çünkü birazcık tuzlu bir alet <laughs> kendisi. Saçlarım hepsini yapınca nasıl olacağını bilmiyorum. Hadi birazcık daha deneyelim. Taramayı bir denesem mesela önce. Ne dersiniz?
Tamam, şimdi saçım şu an tabii ki de birazcık kabarık. Yani çok doğal olaraktan. Acaba şimdi bu düz yapma şeyi var ya, kabarıklığını alma. Şu başlığın şeyiyle. Acaba bu şu an işimizi görecek mesela. Bir de bunu bir deneyelim. Sen sus, saçların konuştu. <laughs> Arkadaşlarım yani saçım şu an zaten yumuşacık <laughs> ve hiçbir şey söylemiyorum şu an size yani. Ay bayağı iyi. Kız ben bunu çok beğendim. <laughs> Dur şu tarafımda bir düzelim, geliyorum hemencik. 37 tamam mı şu an? Kaç dakikada yapacağımıza bakalım. Hala 37. Yani ikisinin tamamen böyle kurutmam ve bakın şu an o şeyi buraya kullandım, buraya kullanmadım. Böyle bakın bir de. Sadece bunu taradım ama şu başlığın bu düzleştiricisini buraya kullandım. Buraya kullanmadım. Kullanalım. <laughs> Hemen hemen kullanalım. <laughs> Yani tek sorun ne biliyor musunuz? Dakika başı başlık değiştirmek. <laughs> Derdim olsun be. Orada bir yönleri karıştırıyor gibi oluyorum ama neden? Şimdi bir şey söyleyeceğim ben size. Ben bu saçımı düzelttim ya. <laughs> Kurudu. Neyse kuru saça bir deneyelim. Olmayacakmış. Ay pardon, yanlış yere açtım. Kuru saçta çok iyi olmuyormuş ama şu kalın maşayla sadece böyle genel olarak sadece üstünü üstünü bir almayı bir deneyeceğim. Hani ya büyük ihtimalle tam olmayacak. Bunu baştan bir söyleyeyim yani hani çünkü saçım ıslak değil şu an, tamamen <laughs> kurudu. Düzleştirmeyi denerken. Dezavantajlarından bir tanesi saçını çok ufak ufak almanız gerekiyor anladığım kadarıyla. Yani çok böyle ufak bir tutamda işe yarıyor. Yaramıyor ya da. Yani çok ufak alıyor bakın. Bu çok azıcık saç. Ben bütün saça böyle tek tek bununla hayatta uğraşmam. Ya güzel. Bak vallahi <laughs> güzel ama o kadar öyle küçük küçük kim uğraşacak? Ben değil. O kişi ben değilim. Hakkını verelim. Gözüme geldi. Böyle bir tutturmak falan bence bir gerekiyor ilk önce. Kendi alıyor mu almıyor mu ya? Bunu da alsana, bunu niye almıyor? Şu an göremiyorum çünkü çok fazla kendimi. Sadece kameranın şeyinden böyle görmeye çalışıyorum. O da birazcık zorluyor yani. Ufak aynam yok. Ufak ayna alayım kendime. Bir şeyleri yanlış yapıyor gibi hissediyorum kendimi. Kesin bir şeylerim yanlış ama yanlış da güzel yani, sorun yok <laughs> bence. Yanlış da güzel. Dur birazcık da şuraya yapayım 2-3 tane.
Bak bunu almadı. Ufacık aldı. Ben belki büyük istiyorum. Alsana. Bunu bir de soğuk açıp beklememiz falan vardı arkadaşlar. Öyle bir şu an gücüm dermanım kalmadı. Vallahi çok yoruldum. Bunları bir açalım. Saçımın arkası değil. Yapılı değil. Sadece önü yapılı oldu. Burası tam olmadı zaten. Yani daha doğru şekilde yapılırsa bence daha iyi olabilir. Sonuçta bizim ilk denememiz ve bazı şeyleri çok doğru yapamıyorum büyük ihtimalle. Bir de şu an o kadar böyle santim santim uğraşacak gücüm kalmadı. Şu an kötü hissetmeye başladığım için ufak ufacık da olsa en azından size göstermek istiyorum. Çünkü gidiyor. Bütün enerjim gidiyor arkadaşlar. <laughs> Ne yazık ki hastalığın verdiği bir şey şu an. Şimdi bu saçların önünü bir yapmaya çalışacağım. Beğendiniz mi? <laughs> Yani ben beğendim ya. Yani ilk beceriksizliğime rağmen bence güzel. Bir de bunları ben birazcık yönünü hafif çözmem lazım. Ama bunu zaten söyledim. Ben ne düzleştirici ne maşa, hiçbir şey kullanmayı bilmeyen bir kız çocuğuyum. O yüzden bunu şu an büyük abuk sabuk kullandıysam da beni affedin arkadaşlarım. Ama şeyi çok sevdim. Saçıma o verdiği hafiflik hissiyatını çok sevdim. Saçım şu an çok hafif, çok rahat hissediyorum. Hani onu sevdim yani. Tabii daha doğru şekilde yapınca büyük ihtimalle daha güzel olacaktır. Biraz uğraştırıcı yani. Ben dünyanın en üşengeç insanlarından birisiyim şu an. Yani hastayken öyle daha da fena. Zamanla kullandıkça büyük ihtimalle daha çok seveceğim. <laughs> Yani bunu hissediyorum. Sanırım bu video artık buraya kadar. Umarım beceriksizliğime çok dalga geçmemişsinizdir <laughs> ve videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Geçmiş olsun dilekleriniz için de bir beğeni alırım sizden. Hoşçakalın.